Vallahi Sıtkı'ya anlattım Rıfkı. Hiç kıskanma. Hayır anlatmasam içimde patlayacaktı gerçekten. Aa, aman da aman. En bir sevdiğim, en bir aşık, en bir çakır gözlü abim mi gelmiş? Ay! Ay!
Defne bir dur da bir dur. Oo!
<laughs> İyi be, sevelim dedik. Tabii el kızı gelince kardeş sevmiş, sevmemiş <laughs> çok önemli olmuyor.
Senin tribini yerler fındık.
Ay hiç yağ falan çekme abi. Hı. Ben almam gereken mesajı net bir şekilde aldım. Bakma böyle sevimli sevimli, tribim yarım kalıyor. <laughs>
Kız fındık. Kalk bir çay koy da şu kardeşlik bağlarımızı pekiştirelim ya. Yoksa araya el kızı giriyor da.
Allah Allah. Canım sen kalk koy çayını. Araya el kızı sokan sensin.
Ha. Yani araya bir eloğlu soksan itirazsız her gün çay koyacağım diyorsun.
Koyarım tabii. Yani ben araya eloğlu soksam çay da koyarım, kara lahana da sararım. Yani her türlü yağcılığı yaparım ama sokmuyorum. Hı?
Koymuyorum diyorsun.
Ay, ay üstüme iyilik sağlık. Sen aramızda birini görüyor musun? Yani Rıfkı hariç görmüyorsun değil mi? Ben de görmüyorum.
Laf ebeliği yapma kız. İçime bir kuşku düşmedi desem yalan olur Defne.
Düşmesin kuşku. Kuşkunun dizleri kanar ondan sonra. Sen tut o kuşkunun ellerinden kaldır havaya.
Laf ebeliği yapma kız.
Hı.
Osman amca başta Toprak abim olmak üzere ortalığı böyle ayağa kaldırmaz durup dururken.
Kim? Osman amca. Ay bırak Allah aşkına, babaannemin bir numaralı müttefiği canım. Yani her türlü şeyi yapar onların o gazcı timi.
Yani boş sallıyorlar diyorsun.
Ay hem de bomboş.
Defne, senin bu Yalın Aras'la aranda bir şey yok değil mi?
Ay ah, ya ne o? Ay ben hiç haz etmiyorum ondan lütfen abi.
Anladım. Tamam, ben gideyim o zaman.
Nereye gidiyorsun, eve mi?
El kızıyla buluşmaya.
Ah! Akşam akşam el kızıyla buluşmalar filan. Ne kadar anlayışlı abisi olan el kızları varmış böyle ya. Yani biz bir eloğlu bulsak, buluşsak yandık. <laughs> Teorik olarak. Misalen.
Evet Defne, teorik olarak yanarsın. Oğlum Çınar teoride iyisin de pratikte yumuşuyor muyum lan ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.